Karşıya, Cerkutay kardeşini öldürecek mi? Bugün bu konulardan bahsedeceğiz. Öyleyse bu ilginç ve önemli bilgiyi öğrenmek için videoyu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Ve kanalımıza abone değilseniz videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun. Böylece gelecek önemli ve ilginç bilgiler size kolayca ulaşsın. Öncelikle Halima'dan bahsedelim. Hepinizin bildiği gibi Halima Bala Hatun'un kızıdır. Ancak Sofya zaman zaman Halima'nın hafızası geri gelmesin diye onu zehirlemeye devam ediyor ve o da benim söylediğim her şeye uyuyor. Çünkü Sofya ve Halima uzun zamandır görüşmüyorlar. Bu yüzden Sofya Halima'yı zehirleyemedi. Yani tabi Halima'nın hafızası yerine geldiğinde Sofya'nın kabile üzerinde artık hiçbir etkisi kalmayacak. Ve Moğollar geldiğinden beri durum tamamen değişti. Ve diğer yandan Sofya'nın halkıyla konuşması ve Halima'nın onları duyması ve Halima'nın gerçek kimliğini öğrenmesi de mümkün. Ve bundan sonra Halima Osman Bey'in değil Sofya'nın düşmanı olacak. Neyse, Halima ile olan sahne önümüzdeki bir veya iki bölümde netleşecek. Ve Begüm Hatun'dan bahsedecek olursak fragmanda gördüğümüz gibi Begüm Hatun albayın çadırına girmiş ve İlbay'ın boynunda bir hançer var. İlbay Begüm Hatun'a evlenme teklif edeceğinden emin ve Begüm Hatun onu dinleyip onunla evlenmeyi kabul edecek. Çünkü İlbay Begüm Hatun'u kandıracak. Eğer bir olursak Kayı kabilesini birlikte yönetebiliriz. Öte yandan Begüm Hatun'un sırrı da herkesin önüne çıktı. Özellikle Bala'nın Osman Bey'e göz koyduğu ve Begüm Hatun'un İlbay ile ittifak kurması konusunda yüzde elli umudumuz var. Ve Begüm Hatun'un Kuruluş dizisindeki varlığından bahsedecek olursak Begüm Hatun da iki üç bölüm konuk oyuncu olarak yer alacak ve bundan sonra Kuruluş dizisinden ayrılacak. Ve Moğollardan bahsedecek olursak egemenliklerini sürdürmek için Osman Bey'in adamlarından birini öldürebilirler ve Begüm Hatun'un diziden ayrılacağı için belki Moğollar Yusuf Bey'i öldürecekler diye düşünüyoruz. Daha önce Bayhan Bey ile birlikte Begüm'ünün de aniden ortadan kaybolduğunu gördüğümüz için Mehmet Buzdak'ın bunu bir daha yapacağını düşünmüyoruz. Çünkü Gazal Hatun'un ayrılmasından sonra birçok izleyici Gazal Hatun'un Kuruluş dizisinden neden aniden çıkarıldığı sorusunu gündeme getirdi. Dolayısıyla Begüm Hatun ve Yusuf Bey diziden ayrılacaksa Yusuf Bey Moğollar tarafından öldürülürken gösterilecek ve eğer yeni bir karakterin dönüşünden bahsediyorsak o zaman tabii ki iki üç büyük karakter diziden ayrılırken onların yerine de yeni karakterler getirilmeli. İzleyiciler Turgut Bey'i bekliyor ama Turgut Bey'in henüz geri döneceğini düşünmüyoruz. Eğer Kuruluş dizisine yeni bir karakter eklenirse Osman Bey'in yardımına kesinlikle küçük bir reis yetişecektir. İzleyicilerden Mehmet Buzdağ'a çok soru geliyor çünkü izleyiciler tarihi karakterleri görmek istiyor ama Mehmet Buzdağ henüz Kuruluş dizisine önemli bir tarihi karakteri geri getirmiyor. Hikayenin senaryosu yapılmış olsa da Mehmet Buzdağ önemli bir karakteri geri getirmeli. Eğer Turgut yoksa en azından Yakup'u ya da Mihail Kosses'i Kuruluş dizisine geri getirin ki izleyicilerin Kuruluş dizisine olan ilgisi devam etsin ve yüz yetmiş yedinci bölümden bahsedecek olursak, yüz yetmiş yedinci bölüm bu hafta kesinlikle yayınlanacak çünkü iki haftalık tatil çoktan geçti. Kuruluş dizisinde hangi karakteri görmek istiyorsunuz? Lütfen değerli görüşlerinizi yorum kutusuna yazın. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Üzere Allah'a emanet olun.